Kahvaltı için çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz yumurtalı ekmek kızartmasının tarifini şimdi sizlerle paylaşacağım. iki adet yumurtamızı kırdık, çırptık. İçerisine tuz ve karabiber ilave ettim bir tatlı kaşığı ve bir yemek kaşığı yağımı tavaya ekledim. Şu an erimesini bekliyorum. Yağımız erimeye başladı. Şimdi ekmeğimizi hazırlamış olduğumuz yumurtalı tabağın içerisine şu şekilde bir sokup çıkaralım. Süzerseniz daha iyi olur şu şekilde. Ve tavamızı ekliyoruz. Diğer tüm ekmek dilimlerine de aynısını yapacağız. Alt kısmı kızarınca şu şekilde ekmeklerimizi ters çevirelim. Şimdi diğer yüzünü kızartacağız. Ekmeklerimizin rengi bu renkte olana kadar arkalı önlü kızartmamız gerekiyor. Şu anda kızartmamız oldu. Bu şekilde sizler de evdeki ekmeklerinizi değerlendirebilirsiniz. Çok da lezzetli oluyor gerçekten kahvaltı için. Afiyet olsun.